Mehmet Yılmaz, T24. Her kadını beğenen erkekler, kimseyi beğenmeyen kadınlar. Düzenli ve tertipliyimdir. Tabii bu düzenli ve tertipli insan tanımı herkes için aynı anlama gelmiyor olabilir. Neden derseniz herkesin kendine göre bir düzen anlayışı var. Benimkinin esası kaostan bir düzen çıkarmaktır. Her şey evren bir toz ve ateş bulutuyken başladı ve şekilsiz, biçimsiz bir durumdaydı ki bu durumu evrenin kaos hali olarak tanımlıyoruz. Tanrı kuşkusuz ki isteseydi o vakitte buna izin vermezdi. Nebulalar diğer nebulalarla bir arada olurdu. Uzay boşluğu dediğimiz boşlukta yıldızlar, gezegenler, onların uyduları, göktaşları, kuyruklu yıldızlar oraya buraya saçılmış olmazdı. Böyle olduysa Tanrı'nın bir bildiği var demektir ve nitekim Einstein Bey'in de isabetle buyurduğu gibi Tanrı bunları zar atarak tesadüfen yaratmadı. Benim düzenim kaostan ibaret. Bir sistem olarak kaos, dış etkenlerin gelişigüzel etkilerine açık, istikrarsız, öngörülemez, kontrol edilemeyen bir durumu ifade ediyor. Ve benim kendi iktidar alanımdaki düzenim de tıpkı bunun gibi. İktidarsız, öngörülemez ve kontrol edilemez çünkü her ne kadar dış etken sayılmasa da malum birisi zaman zaman çekmecelerimi, masamın üstünü, kitaplığımı, giysi dolabımı düzenliyor. Bu düzenleme eylemi benim için aradıklarımı bulamamak gibi bir sonuca yol açıyor. Gerçi bunun yararını da görmüyor değilim. O sayede ne zaman aldığımı bile unuttuğum kitapları bulabiliyor, kaybolmuş tekini yaşlı gözlerle aradığım çoraplarıma kavuşabiliyorum. O arada gerçekten aradıklarım bulunamaz hale geliyor ama olacak artık o kadar. Geçen gün dış etki tarafından düzenlenmiş masamda kaybolmuş bir kitap ararken eski bir not elime geçti. Devletten bir garip beklentim. Gazetecilik alışkanlığı, mesleğe başladığımda küçük kağıtlara yazılmış bu notları daha çok cebimde taşırdım. Bu yaşımda ceplerimin de düzenli olması gerekiyormuş. Şimdi masamın üzerinde tutuyorum. Bazen bir kitabın içinden, bazen kalemlikten, bazen de bir çekmeceden karşıma çıkıveriyorlar. 2019 yılı Aralık ayında aldığım bir not. Bir vatandaşın CİMER'e yaptığı başvuruyla ilgili. Vatandaşımız devlet gözetiminde bir çöpçatanlık uygulaması yapılması dileklerinin reise iletilmesini arz ediyordu. Bunu not etmişim. Çünkü her işi devletten bekleme alışkanlığının zirvesi olduğunu düşünmüştüm. Bitmiyor. Aile Bakanlığı CİMER'in kendisine ilettiği dileği ciddiyetle yanıtlamış. Ailenin varlığı güçlü ve sağlıklı bir şekilde sürdürmesi için toplumsal değerleri içselleştiren, insan merkezli ve koruyucu, önleyici bir yaklaşımın esas alındığı politikalar uygulamaya geçirilmektedir. Bu yanıt da bana biraz tuvalet kağıdı isteyen müşteriye zımpara almasını öneren tezgahtarı hatırlattı. Bakanlık bu konuda akademik çalışmalar da yapmayı vaat etmişti ama bir şey çıkmadı.
Biliyorsunuz bizim devlet geleneğimizde açılışlar büyük önem taşır. Eğer böyle bir uygulama hayata geçirilmiş olsaydı eminim ki devlet büyüğümüz bu uygulamanın açılış törenini kaçırmazdı. Gözümü kapatıp böyle bir açılış töreninde sanal kurdeleyi sanal makasla kesmeden önce neler söyleyebileceğini hayal ettim. Ama size söylemeyeceğim, kusura bakmayın. Aslına bakarsanız bu uygulamaların erkekleri değersizleştirdiğine yönelik bir bulgu da var. Böyle bir şeyi reis elbette kabul etmezdi. Sorunun temelinde bu tür uygulamalara kaydolanlar arasında erkek sayısının kadın sayısından fazla olması yatıyor. Erkekler fark yaratıyor. Flört uygulaması Bumble'ın aktif kullanıcılarının %67.4'ü erkek. Tinder için oran %76. Kadınlar uygulama içinde erkeklere göre 3-4 kat daha fazla beğeni alıyorlar. Bu kadınların daha seçici olmalarına neden oluyor. İlgiye aç kalan erkeklerse giderek daha az seçici olmaya başlıyorlar. Tinder'da kadınlar karşılaştıkları erkek profillerinin %14'ünü beğenirken erkeklerde oran %46. Bir kadın günde ortalama 92.1 beğeni alırken erkekler günde ancak 7 beğeni alabiliyorlar. Kadınlara gönderilen beğenilerin yarısı en çok beğenilen ilk %25'e giderken erkeklere gönderilen beğenilerin yarısı en çok beğenilen ilk %15'e gidiyor. Bu erkeklere yollanan beğenilerin az sayıdaki erkek üzerinde yoğunlaştığını gösteriyor. Flört uygulaması OkCupid'de erkeklerin çekicilik açısından ortalamanın altında olan kadınlar ve olmayan kadınlar diye işaretledikleri kadınların sayısı eşit. Kadınlarsa 5 erkekten 4'ünü ortalamanın altında buluyorlar. Bunun sonucunda erkeklerin en üstteki %10'u kadınların en üstteki %10'undan daha fazla eşleşme alıyor. Bu şu demek, erkeklerin büyük bölümü bu tür uygulamalara girdiklerinde karşılaştıkları ilgi azlığı neticesinde kendilerine güvenlerini yitiriyorlar. Tersi de doğru. Karşılaştıkları yoğun ilgi nedeniyle kadınların kendilerine güveni artıyor. Herkes tarafından beğenilmenin ve istenmenin tadını çıkarmaya yöneliyorlar. İnternette bu tür araştırmalarla ilgili haberlere bakarken 40 yıl önceki Türkiye'yi hatırladım. Yıl 1984 olmalı. Erkekçe dergisinde çalıştığım dönem. Sistem 3-4 ay dayanabildi. Hıncal Uluç Genel Yayın Müdürü, Ali Kocatepe Yazı İşleri Müdürü, rahmetli Profesör Doktor Kurthan Fişek hocamı darbeciler üniversiteden atmış. Hem dergiye çeviriler yapıyor hem de bazı yazıları okunur hale getiriyor. Ben de Genel Yayın Müdürü yardımcısıydım. Bilgisayarların hayatımızdaki önemini yeni yeni anladığımız yıllardı. Bir bilgisayar mühendisi yepyeni bir projeyle geldi. Bilgisayar kullanarak çöp çatanlık yapacaktık.
Dergide formlar yayınladık. Kadınlar, erkekler bunları doldurdular. Kişilik özelliklerini tespit edebileceğimiz sorulara yanıt verdiler. Bunlar o zamanın teknolojisiyle kartlara denilerek bilgisayara yüklendi. Sonra da makine çalıştırıldı, eşleştirmeler öyle yapıldı. Sistem yanlış hatırlamıyorsam 3-4 ay sonra tamamen çöktü. Çünkü müracaat eden erkek sayısı kadın sayısının aşağı yukarı 80-90 misline çıkmıştı ve program çalışamıyordu. O günden bugüne Türkiye'de değişen bir şey oldu mu diye soracak olursanız bana olmamış gibi geliyor. İzleyebildiğim kadarıyla erkekler her gördükleri kadına asılmaya çalışıyorlar. Kadınlar da kendilerine askıntı olan bu tiplerden nasıl kurtulup da iyi aile çocuğu bulabileceklerini bilmiyorlar. Flört uygulamaları belki yararlı olur diyordum ama anlaşılıyor ki bu işin merkezi ABD'de bile sorunlar var.